Meyhanede bugün içki içen Müslümana gitsen desen ki sana on milyon dolar vereceğim. Şu bir şişe içkiyi al, git Kabe'ye dök gel desen. on milyon dolar, on milyar dolar fark etmez. Şu bir şişe içkiyi al, git Kabe'nin duvarına serp gel desen, seni orada tekme tokat döver, ulan böyle şey mi teklif edilir? İçki Kabe'ye mi dökülür hayvan herif diye seni döver orada, belki tepeler. İyi de güzel kardeşim. Kabe taştan yapıldı. Seni Allah yarattı. Kabe'ye dökmeye tenezzül etmediğin, kendini koruduğun o pis şeyi nasıl şu bedenine döküyorsun? Senin bedenin Kabe'den daha kıymetli Allah katında. O Hazreti İbrahim'in taş üstüne taş koyarak yaptığı bir mabet. Bir işaret orada bizim. İşaretimiz, kıblemiz. Taş o. otuz sene önce de yıktılar, bir daha yaptılar. Tadilat gördü. Ama senin bedenin Allah katında en kıymetli varlık. Kabe'nin duvarına atamıyorsun o içkiyi ama içine döküyorsun. Sen Kabe'den daha kıymetlisin ama bunu bilmiyorsun Allah katında. Allah içkiden kurtarsın Müslümanları, Müslümanların evlatlarını. Çok önemli.